Öncelikle Elazığlı hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Tabii 17 Ocak 2026 tarihli resmi gazeteyle birlikte Samsun, Mersin birinci faz hattında yatırım alanlarıyla ilgili bir çalışma paylaşılmıştı ve bu birinci faz içerisinde 13 il, 16 bölge oluşturulduğu ifade edilmişti. Biz tabii bu süreç içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Sayın Gürsel Erol ile bu konuda bazı anlaşmazlıklara düştük. Konu tabii bizim açımızdan eleştirel olarak gördüğümüz yer Elazığ'ın bu faz içerisinde yer almadığı ve bundan sonra da almayacağı, ayrıca ilan edilen Trabzon, Şırnak, Sivas, Iğdır ve Mersin, Şırnak hatları içerisinde de Elazığ'ın olmayacağını ifade eden Gürsel Erol Bey'e biz bunun böyle olmadığını, Elazığ'ın birinci faz içerisinde yer alamayacağını, ancak daha sonra çalışmaları devam eden bu üç faz içerisinde özellikle ya Sivas, Iğdır ya da Trabzon, Şırnak fazları içerisinde yer alacağını ve bu konuda arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sadece 17 Ocak itibariyle değil, daha öncesinden takip ettiğimizi ifade etmiştik. Ancak tüm bu ifadelerimize rağmen Sayın Gürsel Erol gerek basın toplantılarında gerek ilimizin iki güzide kanalında ortak yayında bu görüşünde ısrar etti ve bundan bir türlü geri adım atmadı. Biz de bu konuda Sayın Gürsel Erol'un yanlış bir noktada olduğunu mealen birçok defalar arkadaşlarımızla beraber Elazığ'ımıza, kamuoyumuza deklare ettik, ifade ettik ve bu konuda Sayın Gürsel Erol'un doğru bir noktada olmadığını ifade ettik. Ama her ifademize rağmen Sayın Gürsel Erol bu görüşünde ısrar etti. Nihayetinde Elazığ'da bu konuda ciddi bir kamuoyu oluştu ve Sayın Bakanımız Gerek bizim talebimizle gerekse Sayın Gürsel Erol'un Sayın Bakan Bey'den randevu talebi üzerine bugün bu toplantı gerçekleşti. Toplantıda Semih Işıkver vekilimiz, Gürsel Erol vekilimiz, Sayın Erol Keleş vekilimiz, ben bulunduk. Sayın Mahmut Nazırlı da bugün genel merkez görevlendirmesiyle Suriye'de Halep ilinde olması dolayısıyla bu toplantıya katılamadı. Gelinen noktada şunu ifade etmek isteriz. Tabii her siyasi partinin milletvekili kendi siyasetini yapar, kendi görüşlerini dile getirir ve buna göre de seçmenini etkilemeye çalışır. Burada itiraz ettiğimiz noktalardan birisi de Sayın Gürsel Erol'un bu süreçler içerisinde gerek milletvekillerimizi donanımsız olarak itham etmesi, siyasi ikbal peşinde koştuğumuzu ifade etmesi gerçekten bizleri üzdü. Çünkü hiçbir arkadaşımız ve ben asla bir siyasi ikbal peşinde olmadık. Milletvekili bizim için milletvekilliği vazgeçilmez bir makam değildir. Büyük bir makamdır ancak vazgeçilmez bir makam değildir. Bu makamlar millete hizmet makamıdır. Tabii bu görevimizi de en iyi şekilde yerine getiriyoruz. Sayın Gürsel Erol'un bundan sonra da eleştirileri olacak. Ve bizler bu eleştirilere bir siyasi partinin milletvekilleri olarak tabii ki cevap vereceğiz. Ama Elazığ'ın, ilimizin, hemşehrilerimizin menfaatine olan her bir konuda da zaman zaman elbette ki yine bir araya geleceğiz. Bu konuda bizim bir çekincemiz yoktur. Sayın Gürsel Erol bu konuda risk aldığını ifade etmektedir. Bu konuda risk varsa her bir milletvekili için bir risk vardır. Çünkü bizim de seçmenimiz var, bizim de siyasi partimiz var. Eğer şu bu şekilde algılanıyorsa, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak ben sizinle hareket ediyorum, bundan zarar görüyorum gibi bir yaklaşım varsa, aynı şekilde biz de Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyle birlikte hareket ediyoruz. Seçmenlerimiz tarafından bu hoş karşılanmıyor gibi bir sonuca ulaşılır ki biz tabii bunu düşünmek istemiyoruz.
Risk varsa sadece şunu ifade ediyorum. Herkes için risk vardır. Ve bundan sonraki süreçte biz milletvekili arkadaşlarımla birlikte, Erol Bey burada, Mahmut Bey şu an Halep'te, teşkilatlarımızla birlikte, yol arkadaşlarımızla birlikte ilimiz için, hemşehrilerimiz için her türlü çalışmayı birlikte yürütmeye devam edeceğiz. Gayemiz Elazığ'ı hak ettiği daha güzel yerlere getirmektir. Türkiye yüzyılında Elazığ'ı Türkiye yüzyılının parlayan bir şehri haline getirmektir diyorum. Bütün hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. Hocam buyurun.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok kıymetli hemşehrilerim, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii yaklaşık bir haftadan daha uzun süredir Elazığ kamuoyunu işgal eden ve bu konuda da birçok söylemler duyduğumuz bir konu. Bu konu sanayi yatırımlarının master planı ile ilgili. Ben çok kısaca özetleyeceğim. Aslında geldiğimiz noktada biz bu konuyu bugün değil, bu Ocak ayında değil, daha önceden de takip ettiğimiz bir konuydu. Ve gerçekten Türkiye'nin ve bölgenin önünü açabilecek çok kıymetli, çok değerli bir proje ve biz Bakan Bey'e de gerçekten bu projeden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Tabii projenin amacı şuydu. Projenin amacı genellikle sanayi alanlarının Marmara bölgesi başta olmak üzere özellikle Ege ve biraz da Akdeniz ve Orta Anadolu'da sıkışmış olduğu ve bu sıkışan ve yoğunlaşan sanayi alanlarının Anadolu bölgesine yayılması amacıyla düzenlenmiş bir projeydi. Ve bu projede de hepinizin de yakından takip ettiği gibi, ben üzerine basarak söylüyorum, 4 tane faz vardı, 4 tane hat vardı. Bu hatlardan biri Kuzey-Güney hattı, yani adı Samsun-Mersin hattı. Bir diğer hat Iğdır-Sivas hattı, bir diğer hat Trabzon-Şırnak hattı, bir diğer hat ise Mersin-Şırnak hattıydı. 17 Ocak 2026 tarihinde Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle birinci hat, yani Samsun-Mersin hattında 13 il 59 bin hektar alan sanayi alanı, sanayi bölgesi olarak açıklandı. Bakın bu 13 il içerisinde Aksaray, Amasya, Konya, Kayseri, Ankara, Nevşehir, Niğde, Yozgat, Hatay bu iller var. Bakın ben hep söylüyorum, bu 13 il içerisinde Samsun, Mersin yok. Samsun, Mersin hattın ismidir. Samsun, Mersin hattı. Burada 13 tane il vardı ve bu açıklandı. Biz o zaman da milletvekili arkadaşlarımızla beraber şunu söyledik. Dedi ki bakın birinci hat açıklandı. Daha bunun ikinci, üçüncü ve dördüncü hatlar açıklanmadı. Biz bakanlığımızla görüştük. Bu konuda çalışmalar devam ediyor. Evet, bu bölge sanayi bölgesi alınacak alanı olarak ilan edilecek yerlerde de bazı kriterler var.
Bu kriterler işte afete dirençli il olması, demir yolu ağı, hava yolu ağı gibi birçok kriterler var ki Elazığ zaten bu kriterlerin hepsini sağlıyor. İkinci hat açıklandığı zaman çok büyük ihtimalle Elazığ'da bu hattın içinde olacak. Biz muhalefet milletvekilimiz Gürsel Bey'in dediği gibi açıklandı, artık bitti, nihai sonuçlandı. Aslında böyle bir şey yok dedik. Bakın bu birinci hat içerisindeki iller çok net belli ve hattın hatta böyle bir çizgi hattı gibi düşünmemek lazım.
Bu yıl 100.000 işte
Yani bu hattın içerisinde evet buradan geçen çizginin içerisinde olan iller. Hayır. Bu hat içerisinde işte Ankara'sı da var, Hatay'ı da var. Dolayısıyla bu sadece çizilmiş bir hat olarak değerlendirilmesi gerektiğini söyledik. Ve bugün Bakan Bey milletvekillerimizi toplantıya çağırdı. Beraber gittik. Biz Ejder Bey'le beraber gittik. Mahmut Bey genel merkez tarafından görevli olduğu için, Halep'te olduğu için bu toplantıya katılamadı. Yine MHP milletvekilimiz Semih Bey ve Gürsel Bey, CHP milletvekili toplantıda Bakan Bey yaklaşık bir saatlik süre içerisinde 1,5 saati buldu.
1,5 saat. Evet.
Bu süre içerisinde projenin detaylarını anlattı. Gerçekten projenin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu ve Türkiye'nin ve bölgenin özellikle de Anadolu bölgesi için çok kıymetli bir proje olduğunu anlattı. Burada hiçbirimizin sıkıntısı yok. Gerçekten bu konu son derece önemli ve Bakan Bey'e de bu proje için teşekkür ediyoruz. Geldiğimiz ikinci konuda da hatlar üzerinde aynı biraz önce ifade ettiğim gibi Bakan Bey birinci hattın açıklandığını, bu hattın içerisinde bulunan illerin açıklandığını ama diğer hatlar içerisinde yani işte Sivas-Iğdır hattı içerisinde hangi iller olacak? Trabzon-Şırnak hattı içerisinde hangi iller olacak? Mersin-Şırnak hattı içerisinde hangi iller olacak konusunda da çalışmanın devam ettiğini ve bu yıl sonunda 2026 yılı sonunda 100 bin hektarlık alanında sanayi alanı olarak ilan edileceğini söyledi.
Daha ilan ediyorum. Evet.
Birinci hatta bu 59 bin hektarlık bir alandı. Bu açıklanacak yerde de bunu 100 bine ve toplamda da 360 bin hektara çıkartılacağı söylendi.
Evet.
Ve Elazığ'ın da Bakan Bey'in kendi ifadesiyle bu hatların içerisinde yer alacağını, çünkü var olan kriterlerin hepsinin Elazığ tarafından fazlasıyla sağlandığını ifade etti.
Fazlasıyla karşılandı.
Dolayısıyla geldiğimiz noktada sonuç olarak 2026 yılı içerisinde bu 100 bin hektarlık alanda sanayi alanı olarak ilan edilecek, hatlar içerisinde olacak illerinde açıklaması yapılacak. Hatta şöyle de bir konuşma geçti. Birinci hatta ilan ettiğimiz iller içerisinde Diyarbakır var mı?
Erzurum var mı? Bingöl var mı?
Malatya var mı?
Malatya var mı? Yani Doğu Anadolu bölgesinden hiçbir il yok ki.
Tunceli, evet.
Zaten bu hat buraya ait değil. Ha, ikinci hat içerisinde, geçen hat içerisinde de çok büyük ihtimalle kriterleri dolduran illerimizde bu hattın içerisinde olacağı, Elazığ'ın da zaten bu kriterleri fazlasıyla sağladığını kendi ifadesiyle de ifade etti. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de ben hep şunu söylüyorum. Bizim partimiz hizmet siyaseti güder. Halka hizmet, hakka hizmettir. Elazığ bizim için çok kıymetlidir. Biz Elazığ'ımız için yaklaşık 3 yıl boyunca vekil arkadaşlarımızla beraber gerçekten gecemizi gündüzümüze katarak ne yapabiliriz, ne edebilirizin çabası içerisindeyiz. Allah'a çok şükür bilgimiz de donanımız da bunun için yeterli. Bu çok üslup da çok doğru bir üslup olmadığını belirtmek istiyorum. Ve bundan sonraki süreçte de demin söylediğimiz gibi sanki bu olayı biz yeni öğrenmişiz gibi, yeni bundan haberimiz olmuş gibi algılanması da doğru değil. Biz birçok konuda bazı şeyleri usulüne uygun olarak takip ediyoruz. Ha biz bunu mesela PTT 8. Bölge olmasında da aynı şekilde bir izlediğimiz bir yol vardı. Burada da şu anda Elazığ'ımız için de herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah yatırım programında da 2026 içerisinde açıklanacak diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, şurada Sayın Hocam ben şunu da ilave edeyim. Biz iktidar partisiyiz. İktidar partisinin milletvekilleriyiz. Biz her türlü hizmet ve yatırımı takip eden siyasetçileriz. Teşkilatlarımızla takip ederiz. Ama az önce Sayın Hocamın ifade ettiği gibi biz bazı konuları kamuoyundan eğer bilgilendirmeden takip ediyorsak bunun bazı sebepleri var. Yani biz bazı şeyleri davul zurna elimize alarak yapamayız. Sorumluluk makamındayız. İktidar milletvekilleriyiz ve nihai sonuca yaklaşmadan bizim bazı şeyleri deklare etmemiz problem olabilir. Bizler açısından, seçmenimiz açısından, ilimiz açısından ve bu konuda çok hassas bir şekilde çalıştığımızı ifade etmek istiyorum. Burada dile getirilen her bir konuda biz arkadaşlarımızla, milletvekillerimizle her daim, her zaman çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Bu tür polemiklerle şehrimizi meşgul etmemek lazım. Biz işimize bakacağız, önümüze bakacağız. Eleştirilere saygı duyacağız ama bu eleştirilerde seçmenleri yönlendirmeye bir yönelik algı varsa tabii ki bizim de bu eleştirilere aynı şekilde karşılık da vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, bitirmeden ben de bir cümle ekleyelim.
Evet.
Bir de bizler milletvekili olarak Elazığ'ı temsil ediyoruz. Elazığ'ın vekilleriyiz ve bizim Bir devlet ahlakımız var ve konuştuğumuz, ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat etmemiz lazım. Hiçbir bakanlığımızı ya da hiçbir bakanımızı zor duruma sokacak söylemlerden de siyasi amaçla da olsa ne olursa olsun bundan uzak durmak lazım. Bu devlet bizim devletimiz. Dolayısıyla da söylemlerimize de, hareketlerimize de, tarzımıza da mutlaka dikkat etmemiz gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Sanayi Bakanımıza ve ekibine, diğer bakanlıklarımıza gerçekten bu 2059 projeksiyonunu oluşturdukları için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Bundan sonraki süreçlerde inşallah sanayicilerimiz, yatırımcılarımız bu yatırım alanlarıyla yer kaygısına düşmeden inşallah yatırımlarını daha hızlı bir şekilde gerçekleştirecekler. Hem zamandan hem de arazi karşılığı olan o büyük yatırımlardan da kurtulmuş olacaklar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet.
Elazığ inşallah bu işin içerisinde en güçlü illerden birisidir ve Allah'ın izniyle Elazığ bu yatırım alanı içerisinde yer alacaktır.
Hayırlı olsun.
Bu zaten böyleydi ama Sayın Gürsel Erol'un çıkışları sonucu olan bir şey değildir bu. Bu tamamen bakanlığımızın çalışmaları projeksiyon içerisinde olan bir il olarak zaten var olan bir ildir.
Ve 2020. Evet.
Bu konuda Sayın Bakanımızın bugünkü açıklamalarından dolayı, doyurucu açıklamalarından dolayı, Elazığ'a yaklaşımından dolayı da yine teşekkür ediyorum.
Evet, 2026 yılında da zaten içinde de bunlar ilan edilecek.
İnşallah açıklanacak.
Yani hatlar içerisindeki illerde açıklanacak.
Evet. Aynen. İfade ettiğiniz gibi 59 bin hektar açıklanmıştı. 100 bin hektarlık alan da 2026 yılı içerisinde inşallah açıklanacak.
100 bin hektara dönecek.
Elazığ'ımızda, bölgedeki diğer illerde inşallah Elazığ'ın ve Türkiye'nin önümüzdeki 30 yılına inşallah damga vuracak çalışmaları yapacaklar.
İmza atacak. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Kaç dakika?